Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün hem birlikte hazırlanacağız hem de Sephora'ya gideceğiz. Ufak bir Sephora turu olacak. Dior'un yeni çıkan ürünlerini birlikte deneyeceğiz. Seride gerçekten çok güzel ürünler var. Hemen hazırlanmaya başlıyorum. Huda Beauty'nin bu korektörünü kullandım. Bendeki Pink Pomelo rengi. Şimdi Shiseido'nun bu güneş kremini kullanacağım. Dokusu falan böyle çok güzel ama böyle e, çok böyle nemli nemli bırakmıyor. Yani çok kuru ciltliyseniz biraz böyle altına bir nemlendirici mutlaka geçin. Üstüne de M A C'in Studio Radiance kapatıcısını kullanacağım. Biraz böyle fırçayla dağıtıyorum. Sonra süngerle geçeceğim. Şu an öylesine geçiyorum. Lancome'un bu toz pudrasını kullanıyorum. Şöyle biraz dökeceğim. Bugün hem böyle birlikte hazırlanalım istedim. Ee, Sephora'ya gideceğim. Bu Dior'un yeni koleksiyonu geldi, bu backstage ürünleri. Hani bir, bir önceki videomda aldığından falan bahsetmiştim. Bu yeni renkler var. Candy, Toffee. Onlara da bir bakacağım. Çekebilirsem swatch da çekeceğim. Bir kirpiklerimi kıvırıyorum. M A C'in, M A C'in kıvırıcısını kullanıyorum. E, Dior'un kendi sitesinde telefon tutucu hediyesi var. Böyle pembe renkli bir şey. Sephora'nın uygulamasında da e, saç tokası var. Yanlış görmediysem hair clips diye geçiyor ya. Dior'un bu kirpik bazını uyguluyorum. Bundan gerçekten çok memnunum. Maskara olarak da Lancome Monsieur Big Bad Gal kullanacağım. Şimdi Charlotte'ın şöyle bir paleti var. Bunu kullanacağım. Şuradaki pembeyi alıyorum şunu. Şuradaki rengi de alacağım şunu. Şuradaki pembeyi alacağım. Şöyle şu rengi de göz altıma geçtim. Bir an önce gidip o ürünleri denemek istiyorum. Şimdi fondötenimi uyguluyorum. Pat'in pudrasını kullanacağım. Bu çok ince yapılı bir pudra.
Birkaç kalemi uygulayacağım. MAC'ten almıştım bunu. O çok incecik bir ucu var. Şöyle bak göstereceğim. Minicik. Çok ince çizikler atıyor. Dior'un şöyle burnuma. Bugün allık olarak da MAC'in bu Glow Play allıklarından bu Heat Index rengini kullanacağım. Güzel, çok doğal bir pembelik veriyor. Rengi de böyle bir pembe. Bunu da MAC'in yüz seksen yedi numaralı fırçasıyla uygulayacağım. Bu hafta hep bunu kullandım. Çok da kalıcı. O yüzden bugün bunu kullanmak istedim. Ya o kadar yani doğal bir pembelik veriyor ki şu an. Bugün mağazada, e, hazır allık şeyi açılmışken belki Make Up Forever'ın allıklarına da bir bakarım, yeni gelen bu kalem stick şeklindeki. Yani şu çok amaçlı kalemler. Genel olarak makyajım böyle. Tam benim <laughs> tarzım oldu yine. Dudak kalemi olarak Lancome'un e, Idol, evet, Lip Idol, Lip Shaper'larından otuz üç numara Idol Nude diye geçiyor. Oldukça yumuşak uçlu bir e, dudak kalemi. Ruj gibi. Şimdi bu kurusun, sabitlensin, ondan sonra ruj uygulayacağım. MAC'in bu rujunu kullanacağım. Bendeki Sultry Mauve rengi şu renk. En sonunda üstüne Lancome'un bu rujunu kullanacağım. Ee, iki yüz doksan dokuz numara French Cashmere. Rengini de göstereyim. Yani kullanması çok konforlu bir mat ruj. Ve makyajının bitmiş hali bu. Bir an önce giyinip çıkacağım. Son olarak Benefit'in Professional Loose Spray'ini sıkacağım. Böyle, görüşürüz. Şimdi hazırlandım. Klasik kombinimi yaptım. A V M'ye gidiyorum. Hazır burada Ada da uyudu. Biraz bekliyorum uyanmasını. Bir yandan da kendimi de gösteriyorum. <laughs> Şimdi hemen yukarı çıkacağım. Tekrar bir makyajımı göstermeye çalışıyorum ama telefonla çektiğim için ön kameradan çok fazla belli olmuyor. Böyle. Geldik Sephora'ya. Diyorum bu backstage allıkları biliyorsunuz yenilendi. Hem formülasyonu hem yapısı değişti. Ekstra seriye e, stick allıklar eklendi. Bir de bu eskiden de vardı aslında bu Butter Glow balmlar ama sonra kalktı galiba, yeni, onlar da yenilendi diye düşünüyorum. Ben allıkları çok beğendim. Bakar mısınız renklere, parlaklığa? Yaydırdığınızda da aynı bu renkleri veriyor. Yani hiç endişeniz olmasın. Bu arada hiç de yapış yapış değiller. O yapış yapış olayını kim uydurdu bilmiyorum. Hani klasik e, stick, işte krem allık yapısındalar bence.
Bakın böyle hafif bir parlaklık var. Bu arada bu lila renginde, pink lilac renginde e, bir ışıltı var. Diğerlerinde görmedim, gözlemlemedim. Şimdi lip glow'lara bakalım. Butter Glow. Dört rengi vardı tester. Diğerlerini göremedim, yoksa onları da çekecektim. Çok güzel. İçerisinde minik minik ışıltılar var. Ben pink rengini aldım. Ama bu cherry rengi sanırım, o da çok güzel. Bakın pigmentine direkt rengini veriyor. Hani şöyle taşlaşma <laughs> olmamış yeni tester olduğu için ama ilerleyen zamanlarda nasıl olur bilmiyorum. En sonlara doğru da size e, karşılaştırmasını da göstereceğim. Eski ile arasında renk farkı var mı ona da bakacağız. Şimdi hızlıca hepsini gösteriyorum. Bu Candy yeni renklerden sıfır yetmiş yedi numaraydı. Elimde e, Y S L'in bu doksan üç numarası var. Onunla da karşılaştıracağım. Bu Berry. Benim en sevdiğim renkti seriden. Bu arada yeni hali daha güzel olmuş renk olarak. Bu da Cherry. Benim çok sevmediğim, bana yakışmayan bir renk aslında. Gerçekten o kadar güzeller ki. Bu arada ambalaj bence diğer eski haline göre daha iyi olmuş. Şimdi burada yan yana göstermeye çalışıyorum size. Bakın e, Berry yeni haliyle eskisi arasında fark var. Pink renginde çok bir fark gözlemlemedim. Bu lila renginde de aynı. Ama e, Cherry de galiba farklıydı. Burada çıkmamış galiba, koymamışım. Bakın yan yana gösteriyorum şurada. Çok az bir fark var Cherry'de de. Berry de aynı şekilde farklı. Sanırım bir tek Rosewood'u bulamamışım. Bu da yeni renklerden Toffee rengi. Ben bunu pek beğenmedim açıkçası. Oldukça açık bir ton. Belki koyu tenlerde biraz böyle aydınlatıcı gibi ya, ya da topper olarak da kullanılabilir. Bu da karşılaştırmasıydı. Son <laughs> olarak bir de bu yeni Make Up Forever'ın sticklerini denedim. Hem kalem hem far, yani çok amaçlı kullanabileceğiniz ürünler. Allık olarak da aynı şekilde. Yapıları bana e, diğer bu paletlerdekiyle aynı gelmedi bu arada. Keşke paletlerle de karşılaştırmasını yapsaydım. Onu da bir dahakine yaparız diye düşünüyorum. Ama e, yayılımları ve hani dağıtması, uygulaması gayet basit ve güzeldi. Aklımdaki pembe bir renkti ama o yoktu, gelmemiş. Yani bizim ülkemize çok kısıtlı renkler gelmiş maalesef. Bakın oldukça kolay yayılıyor. Sadece bu kontür renklerinde bir sabitlenme vardı. Keşke hemen dağıtsaydım. Bakın allıklar o kadar sabitlenmemiş ama kontür, bronzer renkleri sabitlenmiş. Bir de Endless Cacao'nun kalemiyle e, stick'ini karşılaştırdım. Ona da bakabilirsiniz. Benefit'in aydınlatıcıları. Ben beğendim. Bayağı parıl parıl. Yapıları da güzel. Dokuları böyle far gibi inanılmaz yumuşak. Şimdi bir kahve yapıyorum kendime ve size aldıklarımı göstereceğim.
Tester olarak da pek bir şey vermediler açıkçası. <laughs> Şöyle bir e, askılık verdiler. Telefon askısı. Normalde online'da toka hediyesi vardı. E, Dior'un kendi sitesinde de telefon tutucuydu sanırım. Öyle bir hediyesi var. Yani alacaksanız bence Dior'un kendi sitesinden alın, daha iyi. Ben Rosewood rengini aldım. Bence alınabilecek, hani herkese yakışabileceğini düşündüğüm, risksiz bulduğum en güzel renklerden biri bu. Bir de kendime e, altmış üç numarasını aldım, bu lila rengi. Hiç elimde bu tonda yoktu. Bir de içerisinde ışıltılar olduğu için çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir ton. Bununla pembesi arasında kaldım, o pink olanla. Dedim ki bu sefer bir farklılık olsun, bunu aldım ama öbürü de çok güzeldi. Ambalajları da gayet güzel. Bir de kendi rengini aldım yeni renklerden. Şimdi bir sonraki videoda hangisini deneyelim? Bunlarla ilgili video çekeceğim. Gerçi hepsini büyük ihtimalle gösteririm ama hani merak ettiklerinizi de bana yazın, ona göre çekerim. Bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.